Affedersin canım. Seni kırdımsa özür diliyorum. Niye böyle yapıyoruz ilk günden sanki? Daha önümüzde uzun bir yaşam var. Hayatın dikenli yollarında beraber ilerleyeceğiz. Sen önden gidip bana yol açacaksın. Hayat müşterek Nalan. Birbirimizi kırmayalım ne olur.
Tamam.
Bundan sonra birbirimize güzel şeylerden söz edelim.
Oldu.
Ay Nalan sen kambur musun kız? Ay şey var sende böyleden. Kulunç kulunç. Ama maşallah ne kulunç var sende. Notre Dame'ın kuluncu. Değil güzeldi ama değil mi?
Eh işte.
Ne demek eh işte canım, bayağı güzeldi.
Ay vallahi annenleriyle de Çınar düğün salonu diye tutturmasalardı daha iyi olabilirdi.
Sen lafı döndür dolaştır anneme getir. Anneme taktır. Ne istiyorsan benim annemden ya? Bir defa benim annem tecrübeli kadın, görmüş geçirmiş kadın. Sizinkilerin önerdiği düğün salonu sıcak oluyor diyerekten Çınar'ı tutmuş, kabahat mi?
Ama sizinkilerin önerdiği öyle serin öyle serindi ki kasap havası oynayanlar kendi terlerinde serbest yüzüyorlardı.
Ay nasıl her şeyi abartma huyun var. Bu kadın olur yani. Sen klimanın önünde oturanları görmedin galiba.
Ne olmuş onlara?
Kar tuttular şöyle. Sizin bu sülaleniz biraz manyak ha. Allah canını alsın. Söylemeyecektim ama şimdi söylemezsem karnım şişecek. <laughs> Kasaba babası dediğinde aklıma geldi. Kimdi o sizin sülaleden biri kasaba oynuyordu?
Hangisi?
Şöyle ince uzun.
Dayım.
Dayın mı?
Dayım.
Maşallah o ne dayı öyle o? Dayıcık dayıcık. Ay dayın öldürdü bizi, rezil etti kız. Kasabamız gene bir şey değil de yedi yedi dolmaları börekleri lüpletti rakıları. Orkestranın önüne kusmaz mı? Ay bütün salon Amerikan salatası gibi oldu böyle.
Orkestranın önüne kusan benim dayım değil, senin abin de üstelik bir de kemancıyı dövmeye kalktı.
Tamam. Ay sen gördüklerini bile yorumlamaktan aciz bir kadınmışsın be. Bir defa benim abim senin dayına yardıma koşarken orada Amerikan salatasını bastı da kaydı kemancıya kafa atar gibi oldu.
Yoksa benim abim sanattan anlar, kemancı dövmez.
Benim dayım da alkolik değildir canım. İçki falan içmez.
Senin dayın alkolik.
Değil.
Senin dayın alkoliklerin hası.
Değil.
Bacaklarında olacak varisler yanaklarında olmuş. Burun bostan patlıcanı, ses desen kahya. Nalan'ı gördün mü oğlum, Nalan bende. O alkolik değildi, ben mi alkolikim burada? Ayrıyeten senin alkolik bir sülaleden geldiğin her halinden izlenebiliyor anam. Hale bak, böyle sinir var sende. Devamlı tanse, dejenere spermatozoid taşımış bana tabii, bak böyle sinir.
Ay sen, sen ne biçim adamsın be?
Hı?
Sabahtan beri ailemle uğraşıyorsun. Annemle uğraştın, dayımla uğraştın, benimle uğraştın. Manyak mısın be?
Aa, ne bağırıyorsun be?
Bağırırım.
Var mı bakayım öyle?
Bağıracağım.
Var mı suratıma?
Bağıracağım.
Çemkirme suratıma kadın!
Çemkireceğim.
Sus bakayım, ayıptır, aile terbiyesi görmedin mi sen? Kocaya böyle bu kadar dil çıkmaz. Ayıp denen bir şey vardır, günahtır. Yarın ruzi mahşerde o dil böyle senden çıkacak ama buradan böyle. Zebaniler kızgın maşayla arkaya çektikleri zaman buradan lak katak konuşamayacaksın o zaman öyle. Seni benimle böyle konuşmaktan kesinlikle men ederim kadın. Aksi takdirde çok fena yaparım.
Sen mi? <laughs> Ay hiçbir şey yapamazsın. Kabiliyetsiz şişko.
Ne biçim? Ama öyle konuşabiliyorsun ha. Dankadak öyle insanın yüzüne söylenilir mi canım ha? Benim alışık değilim yani bu tarz hitaplara. Kırılan kalbimin mimarı olamazsın hiçbir zaman sonra. Annem söyledi ama bana yavrum dedi sen yapamazsın o sülaleyi dedi, ben dinlemedim işte.
Ya öyle mi dedi o anan olacak köremine?
Bana kabiliyetsiz şişko, ahu gözlü anneciğime körüm değil mi? Benim annem kör değil ama sen nankörsün kadın. Nankör kadın. Senin bakışlarında meymenet yok. Yüzünün akı fazla. Ama sende fazla kabahat yok. Kabahat benim. Kabahat benim. Çünkü ben eşekim. Ben biliyorum, ben eşekim. Ben anne sözü dinlemedim. Annem söyledi o kadar bana. Yavrucuğum dedi. Sen dedi duygulu bir insansın dedi. Ben seni özüne besine o kadar duyarlı yetiştirdim. Yarın bir gün o kadın senin gururunu... Ağlayacağım. Ağla, ağla.
Kurban olduğum Allah'ım, bugünleri gösterecektin. Canımı niye almadın ya Rabbim? Artık kendine gel bir şey. Özür dilerim. Ben artık bir dakika bile seninle aynı yerde kalamam. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Anneme gidiyorum.